Herkese merhaba, ben Furkan. Uzun zamandır beklediğiniz videoyla karşınıza çıktım ve elimde realme 6i var. Uzun zamandır beklediğiniz video ile karşınızdayım. Bu videoda hem kutunun içinden neler çıkıyor ona bakacağız, hem de bu uygun fiyatlı telefon bizlere neler sunuyor ona yakından bakacağız. Ve ilk olarak her zamanki gibi dış tasarımla başlamak istiyorum ki bu rengi çok sevdim. Gerçekten güzel bir renk elinde bulunuyor. Detaylarda da göreceksiniz. Telefonun arkası ve kenarları plastik, ön tarafı cam ve 199 gram ağırlığına sahip. Arka tarafa baktığımız zaman parmak izini görebiliyorsunuz. Alt tarafa baktığınız zaman 3.5 mm jack girişini görüyorsunuz ve Type-C girişini de görebilmek mümkün. Type-C girişiyle beraber işler oldukça kolaylaşıyor. Çünkü artık her cihazda Type-C girişini kullanmaya başladık ve bu telefonun şarj aletini diğer cihazlarda da kullanabilirsiniz veya diğer cihazların şarj aletini bu telefonla da kullanabilirsiniz. Telefon ön tarafına baktığımız zaman büyük bir ekran bizleri karşılıyor ama ekran tarafına gelmeden kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum. Bu güzel telefon kutudan çıkar çıkmaz üst tarafı ekranı jelatinli bir şekilde karşımıza çıkıyor ve bu jelatinin gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Hani herhangi bir şekilde kötü veya kalın bir jelatin değil. Kutudan aynı zamanda kılıf da çıkıyor. Uygun fiyatlı bir telefon satın aldığınız zaman bir de kılıfa para vermiyorsunuz veya artık bugünlerde sokak sokak gezip telefoncularda kılıf aramıyorsunuz. Kutunun içerisinden kılıf çıkması da oldukça güzel. Kutudan hızlı şarj adaptörü de çıkıyor. 18 Watt gücündeki bu şarj adaptörü telefonun büyük bataryasını hızlı bir şekilde şarj edebiliyor ki o detaylara birazdan değineceğim ama önce şu ekrandan bahsetmem gerekiyor. Ekran 6.5 inç büyüklüğünde ve 720'ye 1600 çözünürlüğe sahip. Bu IPS LCD ekran Gorilla Glass 3 ile beraber korunuyor ve bu çözünürlükle beraber karşımıza 270 ppi değeri çıkıyor. Şu anda da gördüğünüz gibi telefon damla çentik bir tasarıma sahip ve bu damla çentik tasarımı sayesinde de %82 gibi bir ekran kasa oranına ulaşılabilmiş. Ben telefonu elimde duruş hissiyatını sevdim. Böyle gördüğünüz gibi tam sosyal medyada zaman tünelini kaydırmalık, fotoğraf çekmelik güzel bir ekranı var. Ekranın orantısı güzel ancak ekran çözünürlüğü size biraz düşük gelmiş olsa bile uygun fiyatlı bir telefona yakından baktığımızı unutmayın. Peki işlemci tarafında durum ne? Hemen işlemci tarafına gelelim. PUBG oynayacaklar biraz sabırsızlanıyor. İşlemci tarafında MediaTek Helio G85 işlemcisini görüyoruz. Bu işlemci 8 çekirdekli bir işlemci ve 2.2 GHz hızında çalışan 2 çekirdeğe, 1.8 GHz hızında çalışan da 6 çekirdeğe sahip. Peki bu ne manaya geliyor? Şöyle düşünün, siz düşük güç tüketen uygulamaları kullandığınız zaman her zaman işlemci güçlü bir şekilde çalışırsa ne olur? Evet, doğru bildin, batarya daha hızlı tükenir. Bundan dolayı 6 tane çekirdek daha düşük frekansta çalışıyor ve bataryayı koruyor. Yani sen WhatsApp'ta gezerken veya Twitter'da gezerken Düşük güçlü çekirdek çalışıyor ama ne zaman ki PUBG oynamaya başladığın zaman böyle hurra bir savaşın içerisine girmiş gibi bir performans ortaya konuluyor. Performans demişken hemen sentetik test sonuçlarından bahsetmeye başlayayım. Antutu testinden bu telefon 203.331 puan almayı başardı. Geekbench 5 testine baktığımız zaman tekli çekirdek skorundan 355, çoklu çekirdek skorundan da 1304 puan almayı başardığını görebiliyoruz. Hemen RAM ve depolama kapasitesine geleceğim. Bu telefon 128 GB'lık bir hafıza ile sizlerin karşısına çıkıyor. Güzel taraftan bahsedeyim. 128 GB gayet yeterli bir depolama alanı. İçerisine dilediğiniz kadar video ve fotoğraf çekebilirsiniz ki kameradan birazdan bahsedeceğim. RAM tarafında da 4 GB gibi bir RAM boyutunu görebiliyoruz. Peki kamera dedik, hemen kameraya gelelim. Şu arkadaki kamera dizilimi gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle uzun bir şekilde bu telefonun beyazının içinde kendini güzel bir yere konumlandırmış kameralar. 4 farklı arka kamera var. Arka kameralara baktığımız zaman ana kameranın 48 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram değerine sahip olduğunu görebiliyoruz. Bu ana kameraya 3 farklı kamera daha eşlik ediyor. Bu eşlik eden kameralardan geniş açılı kamera 8 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.3 diyafram değerine sahip. Diğer geriye kalan iki kamera ise makro ve derinlik kamerası. Bu her iki kamerada 2 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.4 diyaframa sahipler. Ve şu anda da çektiğim fotoğrafları görüyorsunuz. Genel olarak fiyatından beklendiği gibi bir performans sunan telefonun fotoğraflarını siz de görebilirsiniz. İnternette bu telefon hakkında Full HD 30 FPS videolar çekebiliyor diyor ama hayır, realme 6i Full HD 60 FPS videolar çekebiliyor. Bu da sevindirici detaylar arasında karşımıza çıkıyor. Genel olarak baktığınız zaman 4 farklı kamera 4 farklı ihtiyaca olanak sağlıyor. Yani ben dışarıda balkonu çekerken dilersem daha geniş açılı fotoğraf çekebiliyorum. Ya da dilersem bir çiçeğin dibine girip makro fotoğraf çekebiliyorum. Ya da dilerseniz de şu anda gördüğünüz gibi açıklık modunu kullanıp arkayı bulanıklaştırabilir veya portre fotoğraflarda çekebilirsiniz. Bu önemli. Ön kamera tarafına bakalım. Selfie çekmeyi sevenler burada mı? Biliyorum buradasınız. 16 megapiksel çözünürlüğünde f2.0 diyaframa sahip bir kameramız var ki ben genel olarak mutlu olduğumu söyleyebilirim. 4 farklı kameradan sizlere bahsetmişken 4 farklı kameranın yeteneğini de göstermek istedim. Şu anda ana kamerayla çekilmiş 48 megapiksel çözünürlüğünde bir fotoğraf görüyorsunuz ve yakınlaştırmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi bayağı bir yakınlaştırdım ama detaylardan feragat etmedik çünkü 48 megapiksel çözünürlüğünde çekilmiş bir fotoğraftan bahsediyoruz. Fotoğraf 48 megapiksel olduğu için boyutu biraz yüksek ancak bahsettiğim gibi oldukça detaylı bir fotoğraf karşımıza çıkıyor. Peki detay demişken daha geniş açılı bir fotoğraf istersek ne oluyor? Geniş açılı kameraya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi geniş açılı kamerada da daha fazla alanı görebilmek mümkün. Biraz önce buraları göremiyorduk ancak şu anda görebilmeye başladık. Kalabalık bir yeri çekerken veya bir manzara çekerken veya sanatsal fotoğraflar çekerken geniş açılı kamera oldukça sizi mutlu edebilir. Gördüğünüz gibi başarılı bir sonuç elde etmişiz. Hemen kenara kaydırıyorum ve geniş açılı kamerayla çekilmiş bir fotoğrafı daha sizlere gösteriyorum.
Normal kamerayla çekilmiş fotoğraftan biraz daha estetik duruyor. Dediğim gibi sanatsal fotoğraflar çekerken oldukça işinize yarayacaktır geniş açılı kamera. Şimdi gelelim makro kameraya. Makro kameradan da bahsetmiştim. Makro kamerayla beraber bir nesneye ciddi seviyede yaklaşabiliyor ve netliği kaybetmeden fotoğraf çekebiliyorsunuz. Sonuç olarak karşımıza böyle güzel bir fotoğraf çıkıyor. Bir çiçeği daha yakından fotoğraflamak isterseniz Realme 6i'nin kamerası da buna izin veriyor. Gelelim bu fotoğraflara. Bu fotoğraflardan ayrıca bahsetmek istiyorum. Çünkü derinlik algılayıcı kameradan bahsetmiştik. Derinlik algılayıcı kamera sayesinde arka ön taraftan ayrılıyor. Gördüğünüz gibi burada bir kutu var. Burada da bir BB8 oyuncağımız var. Arka taraf bulanık ama kutu bulanık değil. Bunun sebebi derinlik algılayıcı kameranın görevini oldukça başarılı bir şekilde gerçekleştirip kutudan arkayı ayırabilmesi ve ana kameraya yardım edebilmesi. Burada da gördüğünüz gibi kenarlarda hiçbir hata payı yok. Oldukça başarılı bir fotoğrafı görebiliyoruz ve gerçekten de arkanın bulanıklaşması sayesinde şu kutu daha da etkileyici bir hale gelmiş. Portre fotoğraflar sayesinde isterseniz insanları, isterseniz de böyle herhangi bir nesneyi çekebilir ve daha etkileyici fotoğraflar çıkartabilirsiniz. Buradan geliyorum ön kameraya ve ön kamerada portre fotoğraf çekilmiş. Gördüğünüz gibi burada da oldukça başarılı bir şekilde arkası ayrılmış ve burası bayağı bir bulanıklaştırılmış. Baktığınız zaman da arkada bayağı bir ışık var ama arka taraf başarılı bir şekilde fotoğraflandırılmış. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde patlama yok. Ben genel olarak fotoğraflara baktığım zaman fotoğrafları beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle geniş açılı kamera sizlerin çok işine yarayacak. Detaycı bir insansanız da 48 megapiksellik fotoğraflar her zaman sizler için daha fazla detay sunacaktır. Şöyle ağacın dallarına girdiğimde bile oldukça fazla detayı görebilmek mümkün. Göstermek istediğim bir diğer detay da kamera arayüzü olacak. Çünkü bu arayüzden ve özellikten lansmanda da sıkça konuşuldu. Lansmanı sizlere ben anlatmıştım. O yüzden net bir şekilde hatırlayabiliyorum. 48 megapiksel çözünürlüğünde daha yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekmek isterseniz hemen kolay bir şekilde burada, biraz daha düşük çözünürlüklü ve daha düşük boyutlu fotoğraflar çekmek isterseniz de size burada seçenekler sunulmuş. Portre modunu oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle arkayı ayırması oldukça başarılı. Daha fazla dediğimiz zaman da burada fazladan kameranın bizlere neler sunabileceğini görebiliyoruz. Örneğin ultra makro moduna geçtiğimiz zaman rahat bir şekilde makro fotoğraflarını çekebileceğiz. Hemen çektiğim son fotoğrafa da bakalım. Gördüğünüz gibi ön kamerayla fotoğraf çekilmişim. Ön kameranın arkayı ayırması ve yüzümün bu kadar parlak ve arkanın bu kadar parlak olmasına rağmen güzel bir fotoğraf çıkarması da hoşuma giden detaylar arasında. Uygun fiyatlı bir telefon olan Realme 6i'nin arayüzünü sizlere ayrıca göstermek istedim. İnsanların genelde uygun fiyatlı telefonlarda arayüzün yavaşlığından şikayet ettiğini görürüz. Ancak Realme'nin arayüzünü gösterip bu durumun böyle olmadığını göstereceğim. Hemen yukarıdan aşağıya bildirim çubuğunu kaydırarak görebilirsiniz. Örneğin şöyle bildirimleri rahat bir şekilde silebiliriz. Yazılım güncellemesini de yeni yapmışız. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada farklı modları görebiliyorsunuz. İşte gözümüzü rahatlatan göz modumuz var. Koyu mod oldukça önemli çünkü artık geceleri koyu mod olmazsa olmazlar arasında telefonlarda yer alıyor.
Burada Wi-Fi'ye bağlı olduğumuzu görebiliyoruz. Dilerseniz burayı özelleştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi farklı farklı seçenekler var. Örneğin rahatsız etme seçeneğini ben oldukça kullanıyorum. O yüzden buraya koyabilirim. Veya diyelim ki Realme Share'i kullanmayacaksınız. Onu da aşağıya atabiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi düzenlemeyi bitirmiş olduk. Ayarlar kısmına bakalım. Ayarlar kısmına baktığınız zaman da burada oldukça hoş bir arayüz bizi bekliyor. Hemen sizlere göstermek istediğim bir detay var. O da telefon hakkında kısmı. Burada telefonun özelliklerini görebiliyorsunuz. Özellikle dikkatinizi çekmesi gereken yer Android 10 oluyor. Android 10 ile beraber tüm yeni özelliklere kavuşmuş oluyorsunuz. Şöyle basayım, göstereyim. Merak ettiğiniz bir diğer detay da sosyal medya detayı olabilir. Sizlere sosyal medyadan bahsetmiştim. Hemen şöyle bir Twitter'a girelim ve timeline'ı gördüğünüz gibi kaydıralım. Uygun fiyatlı bir telefon olarak çıkan Realme 6i'nin bu ekran boyutuyla beraber sosyal medya deneyimini de görebiliyorsunuz. Hemen geri geleceğim ve buradan da Instagram'a gideceğim. Gördüğünüz gibi şöyle kaydıralım bakalım. Realme Türkiye'nin Instagram sayfasına girelim. Burada 6i'yi görüyorsunuz. Size bu sırada 6i'nin farklı renklerini de göstermiş olayım. Böyle gördüğünüz gibi çekilmiş farklı modlarla resimler var ve 5000 mAh pil boyutu burada da gösterilmiş. Gördüğünüz gibi arayüz detayı da oldukça akıcı. Ve gelelim en mutlu olacağımız yere, o da batarya olacak. Batarya 5000 mAh büyüklüğünde. Yani şöyle söyleyeyim, 4000-4500 mAh büyüklüğündeki bataryaları evet gördük. Onlar zaten artık alışılagelmiş seviyeler. 5000 mAh seviyeleri de artık çok fazla gördüğümüz seviyeler ama uygun fiyatlı bir telefonda olması gayet güzel ve 5000 mAh büyüklüğündeki bataryayı 18 Watt gücündeki adaptörle nispeten hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Öyle 5000 mAh küçümsenecek bir rakam değil. Ben sizler için test ettim. Baktığınız zaman ilk 10 dakikada %13, yarım saat içerisinde %33'lük bir şarj oranına ulaşmayı başardı bu adaptör sayesinde telefon. Genel olarak telefona baktığımız zaman uygun fiyatlı bir telefon olduğunu sizlere hatırlatmama gerek yok. Rakiplerinden aşağıya kalır hiçbir farkı yok. Özellikle tasarım konusunda gördüğüm en iyi tasarımlardan birisi olabilir. Hani arkanın genelde plastik olmasını eleştiren birisiyim ama o kadar güzel bir hissiyat var ki benim hoşuma gidiyor. Özellikle şuradan parmak izi açarken de elime tam bir şekilde oturabiliyor ve hemen hızlı bir şekilde açılıyor. Gördüğünüz gibi rahat bir kullanım bana sunuyor. Özellikle telefon alıp böyle elime baktığım zaman da tam böyle sosyal medyada gezmelik bir ekran karşımda duruyor. Furkan genel olarak bu telefonları beğendi. Kutusundan çıkan şeyleri de saydım. Hani kutusundan çıkan ekran jelatini ve koruyucu kılıf önemli. Koruyucu kılıfı belki her yerden bulabiliyorsunuz ama ekran jelatini sıkıntı olabiliyor. Çünkü çok ucuza almak istemiyorsunuz. Pahalıları çok pahalı olabiliyor ve bulduğunuz zaman da onu bir uygulaması var ki ben hiçbir şekilde sevmem. Çünkü ekran koruyucuyu yerleştiremem. Ama telefonda karşımıza çıkması da hani uygun fiyatlı bir telefonda hoş.
Uygun fiyatlı telefonda hoş olan detaylardan birisi de şu: 3.5 milim jack girişi. Eğer bu 3.5 milim jack girişi olmasaydı ya dönüştürücülerle uğraşacaktık ya da kablosuz bir kulaklık almak zorunda kalacaktık. Ki bunlar kötü seçenekler, ancak 3.5 milim jack girişi var. Evdeki herhangi bir kulaklığı bu telefona takıp kullanabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber realme 6i'ye yakından bakmış olduk. Furkan dediği gibi bu telefonu sevdi. Peki sizin fikirleriniz neler? Uzun zamandır beklediğiniz telefonun incelemesini beğendiniz mi? PUBG görüntülerini gördünüz, fotoğrafları gördünüz. Bunlar somut şeyler. Yorumlar kısmında bizlere fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.